Ana hedefimiz hepimizin bildiği gibi iki bin yirmi iki Dünya Kupası'na katılmaktır. Mart ayında evvela Portekiz'de deplasmanda oynayacağız. Arkasından da geçersek ki inşallah geçeceğimize inanıyorum. Bu sefer İtalya ile Konya'da oynayacağız. İnşallah bu iki maçı kazanıp Katar'a gitmek ana hedeflerimizden birisi. Teknik direktör değişikliğine gittik. Alman Ümit Milli Takımı'nın teknik direktörü olan Stefan Kuntz'la anlaştık ve göreve getirdik. Playoff oynama hakkını kazandık. Ana hedefimiz direkt gitmekti ama olmadı. Şimdi playoff oynayacağız. İnşallah bu playoff'ları başarıp gidersek tabii Katar'a giderken çok değişik bir anlamda gideceğiz. İnşallah da Allah bize yardım edecek. Futbol şansı yanımızda olacak. Aras Kargo bize uğur getirecek.
İnşallah.
Ve inşallah bu maçları kazanarak gitmek ana hedefimizdir.
Başkanım, lig başladı. Ee, yeniden milli takım arasından sonra ligimiz başladı. Temennileriniz, dilekleriniz.
Evet, lig, bir, bir, bir milli ara vermiştik bir hafta. Takımlarımız bunu fırsat bilip hem kendilerini yenileme, kondisyonlarını arttırma ve aynı şekilde sakatlıkları ve hastalık döneminde olan bazı sporcuların iyileşme sürecine katkıda bulunsun diye önemli bir ara oldu. Ve ligler bu hafta başladı. Maçlar tüm hızıyla devam ediyor. Yalnız Süper Lig değil, birinci Lig, ikinci Lig ve üçüncü Lig'de de maçlar tüm hızıyla devam ediyor. Herkes ya yukarıya çıkıp üst lige çıkmak, diğer bazı kulüplerimiz de ligde kalmak için büyük mücadeleler vermekte. Güzel maçlar oluyor ve inşallah az bir zaman, yani şöyle bu tempoyla daha güzel maçlar seyredeceğimize inanıyorum ve hak edenin de liglerinde şampiyon olmasını ve hak edenlerin ligde kalmasını, kaybedenler de tabii ligden düşmesi gerçekten çok zor bir olay ama bu futbolun içinde olan bir olay. Onun için e, hızla devam ediyor. İnşallah da e, bu şekilde devam edeceğiz. Evet, on dört Şubat'ta yine bu salonda inşallah saat on dört civarında son teklifleri alacağız. İhale komisyonuna dün davet mektuplarını yolladım. Hepsi saat on ikide burada buluşacağız pazartesi günü ve akşama kadar da ihaleyi sürecini yürüteceğiz. Ve şu anda sekizin üzerinde ihale dosyası alanlar var. Birçok sorular bize yolluyorlar. İlginin iyi olduğunu söyleyebilirim. İnşallah iyi bir tekliflerle gelecekler. İyi bir ihale olacak, iyi bir yarışma olacak. Sonunda kazananla önümüzdeki sezon, yani başlamak üzere üç yıl veya beş yıllık bir anlaşma imzalayarak yolumuza devam edeceğiz. İyi bir teklif gelmesini bekliyoruz. Çünkü gerçekten Türk futbolunun en önemli gelir kalemlerinden bir tanesi yayın gelirlerinden elde edilecek gelirdir.
Bunlar hele bilhassa Anadolu takımlarımız gelirlerinin neredeyse yüzde sekseni civarında yayın gelirlerinden geliyor. Evet, dört büyüklerin belki yayın gelirlerindeki bütün bütçelerindeki yeri yüzde kırk civarında ama Anadolu takımlarının yüzde seksen, hatta geçen rakam, geçen takımlar bile var. Onun için bu yayın ihalesinden ne kadar çok gelir elde edebilirsek Türk futbol takımlarının hepsi için geçerli. Yalnız Süper Ligler değil. Birinci lig, ikinci lig, üçüncü ligden de buradan gerçek değerlerini puantaj sistemiyle almaktadırlar. Önem veriyoruz. İlgi de var. İnşallah iyi bir neticeye varacağız. Hayır, zaten ihaleden önce ben ihale komisyonu başkanıyım. Böyle bir şey zaten söylenemez. <laughs> İhaleye başka türlü şekilde insanlar düşünmeye başlar. Açığız. Görüşmelere de açığız. Zaten devamlı gelip gidiyorlar. Bugün bile bir sabah yine bir yayın kuruluşu bizi ziyaret etti. Soruları varmış kafasında. Hepsine açıklıkla cevap verdik ve teklifleri bekliyoruz.